Yeni garson almışsın, alma demedik mi?
Yok oğlum. Odacı aldım. Kızcağız çok çalışkan, her şeye yetişiyor maşallah.
Odalar dolu. Pansiyon lafta full çekiyor. Kasadaki para üç kuruş.
Sezon bitiyor artık. Daha dün sporlarını tamir ettirdim.
Bitmez ki zaten senin tamiratın. Satalım diyorum sana. Bir arazisinde para var zaten buranın. Çöp diyorum sana, burası çöp. Şurayı bir satsak var ya.
Ay benim ölümümden sonra neyi satıyorsan sat.
Hatice abla.
Efendim kızım.
Tabakları elde mi yıkıyorduk?
Yok yok, koyarız makineye.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Oğlum Nevzat, sizi de bir türlü tanıştıramadım. Çıtı pıtı bir kızsın ama maşallah cıva gibisin. Her şeye koşuyorsun. Ama odacı diye alıp böyle koşturuyor diye sakın gönül koyma bana, olur mu?
Yok, ben oda karşılığında ne iş olursa yaparım demiştim zaten. Hem
Cemile kızım, iyi misin? Cemile ne oldu kızım? Ne oldu? İyi misin? Tansiyonun mu düştü? Sana söylüyorum kızım.
kardeşimin ilaç saati geldi de izin verirseniz beş dakikaya geliyorum.
Tamam, tamam. Tamam.
Sana yalvarırım kızım, teslim ol. Geri dön Cemre. Yanlışından dön. Yanlışından dön yavrum. Beni düşün. Kardeşlerini düşün. Halimi görüyorsun. Annenin halini görüyorsun. Cemre sana yalvarırım. Ne kendine ne yanındaki o garibana kıyma. Kıyma yavrum. Kendine kıyma kızım. Sana yalvarırım, geri dön. Biliyorum beni duyuyorsun. Biliyorum beni görüyorsun. Cemre, teslim ol. Sana yalvarırım, teslim ol Cemre.
Sorma Zarifem, sorma. Kardeşin kardeşe ettiğini düşman kanlısına etmezmiş. Ah yandık biz, yandık. Söyle konu komşuya. Cayır cayır yandık biz.
Dönecek. Dönecek. Kıyamayacak annesine, dönecek. Dönecek.
O, o üzerime kilitlediği kapıyı açarken öyle kızgındım ki, öyle küstüm ki anneme. Vedalaştım ben annemle. O kapıyı üzerime kilitlediği ilk gün vedalaştım.
Öyle bir vedalaştım ki annemle. Konuşacak çok şey vardı. Ama söyleyecek hiçbir şeyim yok. Sadece, sadece bilmesini isterdim iyi olduğumu. Doğru olduğuna inandığım şeyi yaparken o köşke tıkılıp kalmış hepsinden daha iyi olduğumu bilmesini isterdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.